Merhaba arkadaşlar, ben Yusuf Can. Bugün sizlerle ilk vlogumu çekeceğim. Ee, çok heyecanlıyım çünkü ilk acemiyim biliyorsunuz. Öncelikle konumuz şey devam eden serilerim ve yeni ekleyeceğim seriler. Ama öncelikle birkaç diyeceğim şey var. Biliyorsunuz okullar açıldı, başladı. Ben haftaya pazartesi başlıyorum. Ee, pazartesinden sonra birer video yükleyeceğim. Onun için şu an çok çabalıyorum. Bir sürü video çektim. Ee, yükleyeceğim. Cuma günleri çekemeyebilirim. Cuma günleri on, çekemem. Cuma günleri çekmem doğrusu. Ben belki çekebilirim ama yüzde on ihtimalle çekeceğim e, Cuma günleri. Şimdi diğer diyeceğim ise biliyorsunuz ben tek oynuyorum oyunları. Yani diyordum Haluk gelecek diye. Haluk gel bir daha az önce bir video yükledim. O videoda söylemiştim neden. Yok, bir dahaki videomda bir daha yükle, az sonra video yükleyeceğim. O videoyu söylemiştim galiba. Ee, onun için şimdi açıklamama gerek yok. Bir daha dememe gerek yok. Evet, şimdi gelelim asıl konu. Lan yok dur, asıl daha demedim lafımı, pardon, özür dilerim. Benimle oynamak isteyen varsa aşağıda açıklamada sayfalarım var. Oradan bana ulaşsın lütfen. Ee, oradan beraber oynayabiliriz işte. Steam, Skype, Face ya da aşağıdan yorum yapabilirsiniz. Yorumlardan bana ulaşın. Beraber oyun oynayalım. Ben de tek kalmam. Ama tek kişilik oyunlar oynayacağım bazen. Onlarla da bana eşlik ederse sevinirim yani. Hmm, ay şöyle yani. Ben konuştum ben yeter. <laughs> Nefes olsun yeter. Ee, işte öyle arkadaşlar. Şimdi gelelim asıl konumuza. Devam eden serilerim biliyorsunuz Yogbox. Az sonra Yogbox'u yükleyeceğim ben. Ee, beşinci bölüm geldi. beşinci bölümü yükleyeceğim. Hexxit biliyorsunuz devam etmiyorum Hexxit'i. Ya beceremedim. Başka biri çekerse bana, yani benim arkadaşlarımdan biri çekip yollarsa ben onu eklerim ama ben kendim çekmeyeceğim çünkü beceremiyorum, sevmiyorum Hexxit'i. Belki de devam eden Multitap Auto var. Assassin's Creed Revelation var. Onları çekeceğim. Ee, Underneath var. Onu da çekeceğim. Ee, çektim hatta, yok çekmedim daha videoyu ama çekeceğim az sonra ondan bundan sonra video.
Ee, devam ettireceğim işte bunları. Ha, bir de, bir de P E S iki bin on üç. P E S iki bin on üçü de başladım. Yani başka bir oyun bulamadım biliyorsunuz. Bilgisayarıma format attım ben. E, bir sürü oyun indirmeye çalıştım. İndirdim, bir sürü oyun indirdim. Onları çekeceğim yani. E, bir format atıldı bilgisayarım. Onun için bir hafta boyunca, e, çalıştım, bir, bir şey indirdim. Oyun indirdim. Bir sürü oyun indirdim. Şu an on, on beşe yakın falan oyun var bilgisayarda. Bir de bilgisayarım eski, çökecek sanıyorum şu an. Neyse bir de şimdi yeni ekleyeceğim seriler var. Most Wanted, Most Wanted var, Need for Speed, Call of Duty var. Ee, sonra Mafia iki var. Bunlar. Ya bir de G T A çekeceğim. Normal G T A. Çünkü çok istediler. Çok istediler. Ben de çekeceğim. Ama bu hileli mi çekeyim yoksa normal direkt mi çekeyim, buna siz karar verin lütfen. Ya tadı kalmıyor normal ben yapınca, sonra hile yapınca diyor niye hile yaptın falan diyorsunuz. Onun için ıı, siz karar verin. Ee, şimdi benden bu kadar arkadaşlar. Cevap, e, yorumlarınızı bekliyorum. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.